Merhabalar. Bugünkü videoda size Telegram botumuz GannSotaBot'u tanıtacağım. Bu bot kripto para ve borsa hisselerini 20 dakikada bir güncelleyerek en güncel fiyatlara göre tarama yapıyor. Ayrıca Gann ve Sota analiz yöntemlerini kullanarak size alış sinyali üreten ürünleri listeliyor. Üstelik sadece bununla da kalmıyor. Alım, satım, stop ve kar hedeflerinizi belirlemede yardımcı olacak stratejik öneriler sunuyor. Bu bot ile yatırımlarınızı nasıl daha stratejik hale getirebileceğinizi ve daha başarılı sonuçlar elde edebileceğinizi birlikte keşfedeceğiz. Bunu sağlamak için komutları kullanmanız yeterli. GannSotaBot bize gereken bilgileri sağlayacaktır. O zaman gelin hep birlikte GannSotaBot'u nasıl kullanacağımızı görelim, inceleyelim. Öncelikle start slash start yazarak botu çağırıyoruz ve start yazdıktan sonra sorumluluk reddi beyanı karşınıza gelecek. Burayı dikkatlice okumalı ve eğer bu koşulları kabul ediyorsanız devam etmek için kabul ediyorum yazmalısınız. Sorumluluk reddi beyanını ekranda görüleceği üzere kısaca özetlersek herhangi bir yatırım tavsiyesi yerine geçmediğini ve yatırımlarınıza kendinizin karar vermeniz gerektiğini kısaca hatırlatmış oluyor. Bunu kabul etmek için ekrana kabul ediyorum yazdığınızda size programı kullanabilmeniz için, botu kullanabilmeniz için komutları hatırlatıyor. Bot komutları 10 tane şu anda. İlerleyen zamanda eklemeler olursa bunlar yine bu bot komutları menüsünde yer alacaktır. Bu komutlar nedir? Birden 5'e kadar olan komutlar tarama komutlarıdır. 6, 7, 8, 9. komutlar sorgulama komutlarıdır. Ve 10. komutta komut listesini çağırabileceğiniz komuttur. Şimdi birinci komuttan başlarsak bnb-gann yazdığınızda bu komut 2700 artı kripto para içinden Gann analizine göre alış sinyali veren ve Binance borsasında yer alan coinleri listeler. Yani 2700 coin'i tarıyor. Bunların içerisinden alış sinyali verenleri buluyor. Bunun da Binance'te listelenip listelenmediğini kontrol ederek eğer listeleniyorsa size sunuyor. Bunu deneyecek olursak BNB-GAN yazıyoruz. Ve burada diyor ki son tarama Türkiye saatine göre 20.10'da, yani 8'i 10 geçe yapmış. Şu an 8.26 geçiyor ve 16 dakika önce bu taramayı yapmış. 20 dakikada bir otomatik tarama yaptığını hatırlatıyor. Alış sinyali listesinden seçtiğiniz ürünün Gann veya SOTA stratejisine bakmadan işlem almayın. Yani buradaki listeye göre hemen gidip alıp satmayın. Bunun için sorgulayın diyor. Sorgulamak da nasıl yapacağız? 6, 7, 8, 9 demiştik. Bu kripto listesini BNB Gann diyerek kripto listesini çağırdığımız için buradan 6'yı kullanacağız. KG BTC USDT, yani burada BTC USDT istediğimiz coin ismiyle değiştirebiliriz koduyla. KG de CryptoGun demek. CryptoGun slash BTC USDT. Yani BTC USDT kripto paranın Gann cinsinden analizini istiyorum. Basit bir şekilde KG diyelim. En üsttekini yazalım. ACM USDT. Bunu yazdığımızda bize ilk önce BNB Gann dedik. Binance'de Gann analizine göre sinyal veren ürünleri listeledi. Bunun içerisinden ACM USDT'yi seçtiğimi varsayarak bunu görmek istedim. KG CryptoGun slash ACM USDT yazdım ve onun bana dökümünü gönderdi. Bu neydi? Şurada belirttiği gibi alış sinyalinden seçtiğiniz ürünün Gann veya SOTA stratejisine bakın. Şu anda ben Gann stratejisine baktım. Gann stratejisi de yine sorumluluk reddini hatırlattı. Diyor ki kısa vade strateji örneğinde bu fiyattan al vermiş ürün. Ürünün şu anki güncel fiyatına bakacaksınız. Bu fiyatın üzerindeyse ve TP1 alınmamışsa veya TP2 alınmamışsa hala al pozisyondadır. 1.47 80 üzerindeyken alış vermiş. 1.46.30'a stop yazmanızı istemiş. Yazabileceğinizi söylemiş. Ve birinci TP hedefinin 1.50'de, ikinci TP'nin 1.53'te, 1.56'da, 1.59 ve 1.62'de olmak üzere 5 tane TP önermiş size. Bu stratejiye göre analiz yapmaya zamanı olmayan veya işlemlerini takip etmeye de zorlanan, zamansal olarak zorlanan arkadaşlarımız buradan çıkan sonuçlara göre işlemini, alış işlemini, stoplarını, TP hedefini girdikten sonra borsa ekranını kapatıp işine devam edebilir. Böyle bir kolaylık sağlayacaktır. Bu ki size Zaman kazandıracak. Bu artık bu dönemde en pahalı şey zaman. Siz analiz için zaman harcamadınız. Bütün 2700 kripto parayı taradı. İçerisinden al sinyali verenleri ve bunun da Binance borsasında olanlarını listeledi. Bunun içerisinden seçtiğiniz coin'in de dökümünü verdi. Kısa vade, orta uzun vade şeylerini verdi. Gann analizi 4 saat ve günlük olarak yorumlanmalı. Bir hafta içerisindeki sürede bu TP'leri takip alıp almayacağı takip edilmeli veyahut da alıp almayacağı stratejisi kurgulanmalı. Bu haftaya her hafta bu stratejiyi güncelliyor. Eğer fiyat bu seviyelerdeyse yenisini hesaplıyor. Hangi TP'ler devreye girmiş, hangi TP'ler alınmışsa onu tekrar analizi güncelliyor. Ve 20 dakikada bir de güncel fiyata göre alış stratejisinin geçerli olup olmadığını ya da yeni alış sinyali veren var mı yok mu onların hepsini 20 dakikada bir tarıyor, otomatik tarıyor. Bunların hepsi dışarıda bir serverda kayıtlı ve özel bir server kiralandı. O serverda 24 saat bu sürekli çalışıyor ve 20 dakikada bir bu analizleri yaparak sizlere hazırlıyor. KG ACM USDT yazdığımızda dolayısıyla buradaki alış ve satış bölgelerini, TP hedeflerini, stopları görmüş olduk. Şimdi sadece BNB Gann yazarak Binance'dakine mi, Binance taramasına göre mi raporlayabiliriz? Hayır, tabii ki. Tüm kriptoları tarıyor zaten. Genel listeyi nasıl alıyoruz? Genel listeyi de burada ikinci maddeyle kripto Gann yazarak listeleyebiliyoruz. Yazalım. Kripto Gann dediğimizde burada tüm listeyi görmüş oluyoruz. Kripto Gann yazdık. Kripto analizinde alış sinyali veren kripto para listesi son tarama Türkiye saatiyle 20.50'de gerçekleşti diyor. Buradaki liste içerisinden herhangi birini yine sorgulayabiliriz. Da nedir? KG, Kripto Gann olduğu için ACM USDT diyelim. Ya da başkasını yazalım. Onu yazdık herhalde. Auto USDT diyelim. Gördüğünüz gibi Auto USDT kısa vade strateji örneği, Auto USDT uzun vade strateji örneği. Burada sonunun USDT ile bittiğini kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü sadece USDT analizlerini gerçekleştiriyor. Yani çeşitli pariteler BTC, ETH gibi paritelere girmiyor. Sadece USDT taraflarını analiz ediyor. O yüzden Auto BTC veya Auto ETH yazmak yerine Auto USDT olarak çağıracağız. Burada yine kısa vade analizi gerçek anlatıyor. Kısa ve uzun vade analizi. Nereden alınır? Nerede stop fiyatı var? Hangi hedeflerde TP yani kar alınır? TP take profit, kar al hedefleri hangileridir? Bunları görebiliyoruz. Bunun dışında bu Gann taramasıydı. Bir de SOTA taraması yapabiliyor. SOTA taramasını da yine komutları çağıralım. Komutlar yazarak komutları çağırdım. Üçüncü maddede kripto SOTA diyerek kripto SOTA yazarak yanlış yazdığım için soruyu anlayamadım. Lütfen daha spesifik sorun diyor. Kripto SOTA yazıyorum. Ve SOTA analizine göre yine 2700 coin'i tarıyor. Binance burada yok. SOTA analizine göre bir tarama yapmadım Binance'da. Binance sadece Gann analizine göre tarıyor. Kripto SOTA tüm kriptolar içerisinde SOTA analizine göre al sinyali verenleri tarıyor. Bunu sorgulamak için de şurada hemen komutlardan 7.'yi kullanıyoruz. KS diyerek, KG diye 6. da GAN'ı sorguluyorduk. Kripto GAN. Bu da kripto SOTA demektir. Kripto SOTA baş harfleri slash slash ne diyelim? Mesela BTCS T varmış orada. Bir tane BTCST UST USDT BTCST USDT karışık bir isim varmış. Yine sorumluluk reddini tekrarlıyor ve BTCST USDT'nin SOTA kısa vade strateji örneği diyor. Burada 25.19'da alınır, 24.81'de stop, 26 ve 27 hedefleri var diyor kısa vadede. Uzun vadede ise 24'te 24.67'de alınır diyor. 23.71, 27.91 ve 31.58'de kar hedefleri var diyor. 23.71 stop, 27.91 ve 31.58 kar hedefleri var diyor. Kısa ve uzun vade olarak bunları size raporluyor. Komutları tekrar çağıralım. Bunlar kripto bölümüydü. Bir de bunun yanında bot borsaya göre de analiz yapıyor. Borsa içinde 570 küsür hisseyi tarayarak yine GAN ve SOTA'ya göre alış sinyali verenleri raporluyor. Bunu da 4 numarada borsa GAN yazarak borsadaki hisselerin GAN analizine göre alış sinyali üretenlerini listeliyor. Borsa SOTA yazdığımızda da borsadaki hisselerin SOTA analizine göre alış sinyali verenleri listeliyor. Örneğin borsa GAN dediğimde Burada borsa Gann analizinde alış sinyali üreten hisseleri listelemiş oldu çok hızlı bir şekilde. Bunu <clears throat> nasıl iç raporunu alabiliyoruz? Burada kripto için KG demiştik. Borsa için BG diyoruz. Tek değişen şey bu. BG örneğin Açsel. Açsel diyoruz. Ve Açsel'in kısa ve uzun vade alım satım yerlerini, TP hedeflerini, stoplarını gösteriyor. Bir başka yapalım. Asuzu'yu isteyelim. BG slash Asuzu diyorum. Tek şey değişen Asuzu kısmı, geri kalan burada aynı. Yine aynı şekilde nereden alınabileceği, nerede stop yapıldığı, stop alabileceğin, hedeflerin neler, burada hepsini göstermiş oluyor. Yine aynı rapor bu sefer bu taramayı borsaya göre yaptı ve borsadaki istediğinize göre yaptı. Burada olmayan herhangi bir şeyi de isteyebilirsiniz. KG mesela Türk Hava Yolları'nı isteyelim. Arada bir bu sorumluluk reddi beyanı ve kabul ediyorum yazısını isteme tekrar tekrar çıkabiliyor. Bunu lütfen yazın. Bunu bir süre böyle devam ettirmek istiyorum. Çünkü ekranınız açık kalabilir. Bir başka arkadaşınız gelip izinli veya izinsiz bir sorgulama yapmak isteyebilir. Her sorgulama yapanın bu sorumluluk reddini kabul etmesi gerekiyor. Çünkü bu bir strateji önerisi sunuyor. Size bir yatırım tavsiyesi vermiyor veya alım satımınıza direkt müdahale etmiyor. Sizin yerinizi alıp satmıyor vesaire vesaire. Tüm sorumlulukları alım ve satımla ilgili, riskinizi yönetmekle ilgili sorumlulukların sizin ukdenizde olduğunu hatırlatıyor ve bunu kabul ediyorum dediğinizde bu şartları koşulsuz kabul ediyor olacaksınız. Ve ayrıca buradaki örnekleri ücretli veya ücretsiz herhangi bir yerde paylaşmamanız gerektiğini de hatırlatıyor ve bunu kabul ediyorsunuz. Kabul edelim. Kabul ediyorum diyorum ve bana yeniden şeyi açıyor, kullanımı açıyor. Burada herhangi bir şey soracaktık. BG Türk Hava Yolları diyeceğim. Borsa Gann Türk Hava Yolları. Burada borsanın kararsız bölgede olduğunu, işlemsiz şekilde fiyatın destek ya da dirençten çıkmasını beklenmeli. Fiyat 292.25, kararsız bölge üst sınır 293, alt sınır 289. Bunlardan birisini aşması. 289 altına inerse short, üstünde kalırsa long açacaktır. Size o sinyali verecektir. Fiyat taramalarınızda veya bir başka sorgunuzda 293'ün üstüne çıktığında size al sinyali üretip size destek ve dirençleri verecektir. Eğer 289'un altına inerse de sell diyerek short sinyali üretip size aşağı doğru destekleri ve hedefleri verecektir. Şu an için kararsız bölgede olduğundan beklemenizi söylüyor. Zaten taramada da bu çıkmamıştı. Yani tarama dışında da sorgulama yapabiliyorsunuz. Bunun dışında SOTA olarak sorgulamak gerekirse borsa SOTA yazıyoruz. Borsa SOTA analizine göre al sinyali veren bulunamadı diyor. Şu an hafta kapanışı ve borsa SOTA analizine göre tüm hedefleri tamamlamış. Hafta açılışından itibaren tekrar sorgulandığında SOTA'ya göre alış sinyali üretenler ortaya çıktıkça size bu listeyi verecek ve buradan alım ve şeylere devam edeceksiniz. Örneğin bunun için BS Türk Hava Yolları'nı soralım. SOTA alım koşullarına uygun değil, alım satım koşullarına uygun değil. Stop ve kar al hedeflerinizi kontrol edin diyor. Yani bekleyin diyor. Bu SOTA'ya göre işlem vermedi diyor. Buradaki herhangi bir tanesini listeden herhangi birini soralım. Arçelik var burada. Arçelik'i soralım. BS Arçelik diyelim. Bakın Gann'da vardı. BG Arçelik dersek kısa ve orta vadeli, orta uzun vadeli Gann analizine göre şeyleri veriyor. Ama SOTA analizine göre diyor bekleyin diyor. İşlemsiz şekilde beklemelisin diyor SOTA'ya göre yapıyorsan. Peki SOTA mı Gann mı diye soralım. SOTA, işte Gann, SOTA hangisini kullanayım dedim. Eğer kısa vadeli günlük işlem yapıyorsanız Gann analizi seçmenizi öneririm. Eğer daha uzun vadeli ve daha az işlem düşünüyorsanız SOTA seçmenizi öneririm diyor. İyi olur diyor. Bir yandan da eğitmeye çalışıyorum botu. Böyle karşılıklı diyalog halinde soracağın sorulara cevap verebilmesini sağlamaya çalışıyorum. Bu uzun soluklu bir süreç ama en azından şimdiden soruları nasıl cevaplayabileceğini öğretmeye çalışıyorum. Burada eğer kısa vadeli işlem yapıyorsanız Gann seçin diyor. Şurası zaten günlük ve 4 saatliğin altında işlemler veriyor. Ama SOTA'ya geldiğiniz zaman SOTA hedefleri biraz daha orta uzun vadeye uzayabiliyor. Zaten onların destek direnç aralıklarını da dikkat ederseniz biraz daha geniş. O yüzden de SOTA biraz daha az işlem, uzun süreli işlem seçeneği veriyor. Gann ise 4 saatlikte, 1 saatlikte veya günlükte kapanabilecek, hafta içi çok TP'si alınabilen kısa trade'lere daha uygun işlem seçeneğidir. Bu da zaten burada onu belirtiyor. Şimdi tekrar komutlara gelirsek Bir kısa daha üzerinden geçeyim. BNB Gann tüm kriptoların Gann analizini yapıp Binance borsasında olanları listeliyor. CryptoGann tüm listenin içerisinden al sinyali verenleri listeliyor. CryptoSota tüm sinyalin kriptoların içerisinden SOTA analizine göre alış sinyali verenleri. Borsa Gann BIST 100 hisselerden Gann analizine göre alış sinyali üretenleri 570 küsur hissenin taramasını yapıyor. Borsa SOTA da aynı hisselerin SOTA analizine göre alım satım yerlerini veriyor. Bu listelere, tarama listelerine göre de KG slash yazarak kripto kodunu yazdığımızda onun kısa ve uzun vade alış, stop, kar hedeflerini gösteren, KS yazdığımızda da KS BTC USDT örneğin. Burada BTC USDT yerine istediğinizi yazabiliyorsunuz. SOTA analizine göre alış, satış ve kar al hedeflerini veriyor. Yine taramadan çıkan veya taramada olmayan herhangi bir hisseyi BG yazarak, BG slash yazarak sorguladığımızda hisse kodunu yazıp Gann analizine göre borsa Gann demek bu. Bu da kripto Gann demek KG. Kripto SOTA, borsa SOTA BS. BS slash Türk Hava Yolları yazdığımda borsadan BIST 100'ün içerisinden Türk Hava Yolları'nın SOTA analizini getirecek bana. Ve herhangi bir yerdeyken komutlar yazdığımda da tekrar komutları listelemiş oluyorum. Spesifik sorularınız oldukça bota sorabilirsiniz. Henüz kısıtlı olmakla birlikte sorular geldikçe kendisini geliştirecekler. İşte bu biraz evvel bahsettiğim, öğretmeye çalıştığım kısım bu. Bot bu şekilde arkadaşlar. Size en büyük hediyesi zaman. Siz hiçbir analiz yapmadan nereden alıp nereden satılacağını, stop yerleriniz, 2700 şeyin kripto paranın 570 borsa hissesinin içerisinden hangilerinin alım sinyali verdiğini ya da işte alış bölgesine girdiğini size raporluyor. Ve siz bunların içerisinden detay raporlar alarak hangi kademelerde ne işlem yapılabileceğini görebiliyorsunuz. Bir nevi finansal piyasalardaki mentörünüz sizinle karşılıklı komutlarla haberleşiyor ve size bu işlemleri yapabilmek için de dışarıda bir serverda 7/24 sürekli çalışan bir arka plan yapısı var ve 20 dakikada bir de bu taramaları sizin için güncelliyor. Siz istediğiniz zaman size raporluyor.
Taramaları buy yani alış sinyali verenlere göre yapıyor. Fakat bu sadece alışları sorgulayabileceğimiz anlamı taşımıyor. Sell veren yani short işlem için müsait olan ürünler varsa herhangi bir ürün sorgulamanızda tarama raporuna bağlı kalmaksızın herhangi bir ürün sorguladığınızda o ürün eğer short bölgesinde ise size sell şeylerini kademelerini verecektir. Bunun için örneğin daha önce sizin için incelediğim KG Bond USDT'ye bakalım. Bunu yazdığımızda CryptoGun Bond USDT sell fiyatı 1.5860'tan sell, 1.6002'de stop, 1.56, 1.53, 1.50, 1.47, 1.44 kısa vadeli kademeleri. Orta uzun vade ise 1.59, 1.59.20'de short yani sell, stop'ta 1.62.50, aşağı doğru kademeleri de TP fiyatları da veriyor. Yani hem buy hem sell işleme göre hangisi o üründe hangi işlem mevcutsa, müsaitse onu size raporluyor. Siz taramayı buy sinyali verenlere göre yapıyorsunuz. Ama tarama harici sorgulamanızda sell işlem verenler varsa da o detaylarını size çıkartıyor. Short taramaları da ayrıca ekleyeceğim. O da çalışmalarımın içerisinde. O tamamlandığında hem buy hem short taramaları da görebileceksiniz. Şu anda hem alış sinyalini hem satış sinyalini ürün bazlı inceleyebiliyorsunuz. Bunu da hem kısa hem uzun vadede ayrıyetten hem Gann analizinde hem de SOTA analizinde bu detaylandırmayı çok hızlı bir şekilde size üretip raporlayabiliyor. Ürün bazlı da tarama bazlı da sorgulayabiliyorsunuz. Bu şekilde dilerim faydalı olur. Dilerim hayırlı bol kazançlara vesile olur. Sizi TrendLine GannSotaBot'un tanıtım videosuyla tekrar baş başa bırakıyorum. Videonun en sonunda paket fiyatları var. Hangi paket, kripto, borsa veya altın paket, altın set olarak hangi paketten, hangi vadede ne almak istiyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Güle güle kullanın. Hayırlı bol kazançlara vesile olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.